Yeni yapıldı. Şeyde Çamlık'ta Şehitler Camisi var. Daha eski camiye gidersen burada şey var. Karaoğlan Camisi var. Karesi Beyliği'nden. Bu kadar. Önemli camiler bunlar.
Zağanos Paşa Camisi. Valla eski cami var, başka fazla tanımıyor.
Burası Paşa Camii herhalde. Biz Paşa Camii dediler bana da öyle.
Paşa Camisi ya başka neresi zaten eski cami, Yıldırım Camisi. Bunlar dini gön şeyler olarak bunları biliyoruz biz. Başka benim bildiğim yok.
Zağanos Mehmet Paşa Camisi. Efendim İmam Birgivi Camisi var. Tarihi olan bir e, kişinin e, camisi var. Tabii diğer camilerin e, tarihçesini bilmediğim için bir e, beyana sunamıyorum. Te- teşekkür ederim.
Ben de Paşa Camisi olarak biliyorum.
Zağanos Paşa Camisi benim görüşüme göre.
En önemli, en önemli cami Paşa Camisi. Paşa Camii, eski cami var, Yıldırım Camisi var. Yeni cami yapıldı, Kudüs Camisi orası da var güzel. Çamlıtepe Camisi o da güzel.
Camilerimiz güzel yani.
Yani hepsi güzel yani camiler.
Camilerimizin hepsi güzel yani. Bizim için hepsi güzel de Paşa Camii daha güzel.
Aynı, aynı, aynı pozisyon. Değişen bir şey yok yani.
Herkes namaz kılacak yer olsun. Ben çok teşekkür ederim sizden de. Allah razı olsun. Yayınlayacağız mı?
Peki Zeki Müren de bizi görecek mi?